İngilizlerin en çok arzu ettiği şey Karadeniz'e silahlı bir gücü sokabilmek. Bu hem Türkiye'nin hem Rusya'nın kırmızı çizgisi. Fakat bunlarda oyun bitmez. Mesela bugün Ukrayna Savaşı kaybetse, Zelenski kaçsa nereye gider sorusuna direkt İngiltere cevabını verir. Hatta orada kraliyet ailesinin evinde bile ağırlanabilir. iki bin yirmi bir yılında İngiltere sıra dışı bir şey yaptı. İngiltere genellikle kendi dış politikası, jeopolitiği, strateji üzerine konuşmayı sevmeyen bir ülkedir. Yani konuşmayı sevmeyen derken şunu anlayın, hiç konuşmaz. İlginçtir. Kendi basın yayın organları bile, yani gazeteleri bile böyle uzun erimli, nitelikli, derinlikli incelemelerde bulunmazlar. İşte İngiltere'nin mesela bizde çok yazılır çizilir. Türk dış politikası, ulusal güvenliği, stratejisine, bölgeye nasıl bakıyor vesaire. Ama İngiltere'de bu çok nadir yapılır. Olaylar üzerinden ancak haber niteliğinde analizler yapılır. İşte iki bin yirmi bir sonuydu tahmin ediyorum. İngiltere ilk kez, ilk kez bir vizyon belgesi yayınladı. Üstelik bunu resmi kanaldan yaptı. Onlar da bakanlıklar Başbakanlık sitesi üzerinden yayın yaparlar. Dışişleri Bakanlığı, yani Başbakanlık sitesi üzerinden İngiltere'nin önümüzdeki dönemde nasıl bir küresel dış politika izleyeceğine dair bir vizyon belgesi yayınladı. Sıra dışılığı bir şuydu: bunlar böyle şeyler yapıyorlar mı? Yani hakikaten bunları açık açık söylüyorlar mı? İkincisi niteliğiydi. Ne diyor burası diye. Orada anladık ki topun gelişinden hissediyorduk. Bir, genel olarak her zaman uyumlu olan Amerikan-İngiltere politikaları küresel bir gömlek giymek üzereydi. İngiltere de burada paylaşımlarını söylüyordu. Bu paylaşımlarından bir tanesi, yani paydaşıyla ortak hareket edecekleri noktaları söylüyordu. Bunlardan birisi Pasifik'te daha çok rol oynamak, Akdeniz'de daha çok rol oynamak ve en çok da tabii kendi periferisinde diyelim. Bunu da şöyle coğrafyalandıralım. Kutuplardan Arktik ve Karadeniz'e olan Karadeniz'e kadar olan bölgede fiilen, diğerleri yok demek değil bu, fiilen daha çok alana basmak. Şimdi bu harita eski bir haritadır bu bahsettiğimiz. Kutuplar konusunu yeri gelirse İngiltere Rusya üzerinde ayrıca konuşuruz ama Intermarium denilen bir tarif var uluslararası ilişkilerde. Eski bir tariftir bu. Yaklaşık Baltıklardan Karadeniz'e kadar Türkiye'nin de dahil olduğu dokuz ülkeyi kapsar. Bunlar üzerinden Rusya'ya abanmak diye tarif edebileceğimiz bir politika götürür. Ukrayna Savaşı ile birleştiğinde ne dedik? Fiilen, fiili hale döndü. Bu planın bazı bölgelerinin hazırlı, bazı bölgelerde bunu hazırlayan İngiltere'dir ki sık sık şöyle bir intibaya, kuvvetlice intibaya kapılıyoruz. Ee, Ukrayna Savaşı ile birlikte ortaya çıkan, öncesi sonrası olan, öncesi sonrasından da şunu kastediyoruz. Mesela Ermenistan, Azerbaycan, mesela Körfez krizi, mesela Libya krizi, Akdeniz Afrika krizi.
Mesela şu anda bile İsrail, İran-İsrail arasında bulunan gerilim. Batı Asya diye tarif ettiğimiz Afganistan, Pakistan, Hindistan hattı. İran'a kadar gelen hat. Bu hatların tamamında çok ama çok etkilidir İngiltere. Buna Irak, Suriye'de dahil. Yani bizim güney sınırımızın tamamı oluyor bu. Kıbrıs'la da birleşir. Buralarda çok etkili. Ciddi bir müktesebatı vardır, ciddi bir arşivi vardır ve ciddi bir jeopolitik aklı vardır. Şimdi bunları söyleyince şöyle e, mottolar vardır. İşte bir İngiliz'in geçtiği yerde işte ot bitmez ya da bir sudan geçiyorsa oradaki balıkların ölmüşse oradan bir İngiliz'in geçtiğini anlarsınız. Bizim topraklarımızda bu şekilde tezahür eder bu akıl. Ve doğrudur. Evet öyledir, yani yapacak bir şey yok. Ancak bu oyunu kurmada bahsettiğim şey Amerika'dan daha önde olduğudur. Yani böyle Avrupa'nın ve İngiltere'nin Rusya ile ilişkisinde İngiltere başat bir rol çeker. Bunun hazırlayıcısı, savunucusudur. Ukrayna özelinde de şu anda Amerika'dan bile daha çok bunun devam etmesini isteyen ülkedir. Öyle ki hani genellikle böyle basit örneklerden daha iyi anlaşıldığını düşünüyorum. Mesela bugün Ukrayna Savaşı kaybetse, Zelenski kaçsa nereye gider sorusuna ben mesela herkese ayrı ayrı sorursa ben direkt İngiltere cevabını veririm. Hatta orada kraliyet ailesinin evinde bile ağırlanabilir. Hani böyle bir şey olursa bakarız, hakikaten öyle olabilir mi? Ama bağın ve daha doğrusu şöyle söyleyeyim, bağ değil de İngiltere'nin Rusya'ya yönelik tavrının somut örneklerini kavuşabiliriz. Şey de onu da bitirelim. Kutuplar konusu küresel ulaşım yolları açısından yeni bir hat inşa etti. Bu hat ister Güney Afrika'nın altından geçen yollar olsun, ister Kızıldeniz'den geçen yollar olsun, ulaşım yollarından bahsediyorum, kargo yollarından bahsediyorum. Bunların hepsinden daha kısa bir yol ve bu artık çok bilinen bir şey. Bunun işte iklim kriziyle şununla bununla daha uygun hale geldiği, mesela Rusların elinde artık daha çok buz kıran gemileri olduğu ve bunun son aşamada Arktik dengesini İngiltere aleyhine bozduğu, Finlandiya, İsveç, sair gibi ülkelerin NATO'ya alınması konusunda da İngiltere arzusunun, desteğinin, baskısının izahını da yapan bir şey. Orası ayrı bir konu. Şimdi girmeyeceğim ama ciddi maden yatakları, ulaşım yolları, balıkçılık gibi bu konularda hani ya o da mı var? Hani önemli bir konu değil ya kardeşim balıkçılık diyebileceğimiz konularda bile ciddi çatışma alanları yaratıyor. İngiltere-Rusya ilişkisini anlatırken muhakkak hani bir bütünlük izlemek zorunda kalırız. Tarihi açıdan da İkinci Dünya Savaşı sonunun da yaşananlardan da hareket ederek ama e, genel tabloyu şu şekilde oturtmalıyız. Bir karar vermesi gerekiyordu Anglosfer'in. Yani Anglosfer dediğimiz İngiltere ve Amerika, yani bu hattın asıl yüzleşme olan Amerika-Çin yüzleşmesinde Rusya'nın ne yapılacağına ilişkin bir karara varmaları gerekiyordu. O sırada öneriler şöyleydi. Rusya ile birlikte bir ittifak kurarak Çin'e karşı mücadele etmek ya da tek başına etmek, bir de üçüncü yol vardı. Rusya'ya diz çöktürerek, yani onu ikna ederek ya da başka vasıtalar, ekonomi, NATO üyeliği, bunlar söylendi, konuşuldu.
Putin'in ağzından çıktı. İkna ederek Rusya'yı buna katmak. Ancak onlar son yolu seçtiler. Yani Rusya'ya diz çöktürüp buna mahkum etmek ve bu şekilde Rusya'yı yanına değil de arkasına alarak Çin'in üzerine yürümek. Bunu tercih ettikleri için İngilizler ve Amerikalılar şu an yaşanan Ukrayna krizinin özü bu. Peki başarıyorlar mı? Pek öyle gözükmüyor. Gelinen yerde pek öyle gözükmüyor. Bunda hem Avrupa'nın içinde bulunduğu durum var, hem Ukrayna Savaşı'nda gelinen aşama var. Ukrayna'nın savaşı eskisi kadar götüremediğine yönelik söylence diyeceğim ama söylenceyi artık aşmış bir durum var. Artı Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi bir A B D başkanlık seçimi, iki ekonomisiyle ilgili çok büyük problemlerin olduğu söyleniyor. Tabii siyasi kırılmalarıyla birlikte bunun nasıl yansıdığını göreceğiz. Ancak Ukrayna'da, Ukrayna'nın yenilmesi halinde ya da şöyle söyleyelim, Ukrayna'da Kiev'in düşmesi halinde bunun yaratacağı çatlak Amerika'nın diğer bütün yerlerdeki heveslerini Avrupa dahil, Avrupa dahil büyük bir çelme vuracak ve bir işte zaten hani şöyle bir şey söyleniyor ya, yeni dünya düzeninin eşiğindeyiz. Bu eşiğin bundan sonraki aşaması iki noktaya bağlı. A B D başkanlık seçimidir. Öbürü de Kiev'in sonucunun, yani Ukrayna Savaşı'nın ne olacağıdır. Bu ikisi gerçekleştirdikten sonra bu hesaba yönelik bir çıktı elde edemezse Anglosfer, İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri, Batı'nın tarihteki bugüne kadar uğradığı en ağır zafiyet alanı açılmış olacak. Bu bir şekilde İngiltere-Türkiye ilişkileri açısından da değinelim madem İngiltere'yi konuşuyoruz. Esasında son dönem İngiltere-Türkiye ilişkileri, tırnak içinde söyleyelim, fena değil kıvamındadır. Bir, İngiltere Brexit'le Avrupa'dan ayrıldıktan sonra Türkiye Avrupa Birliği üyesi zaten değil ve olma arzusunu sık sık zikretse de bunun olacağına ilişkin bir kanaat Türk kamuoyunda da bulunmuyor. Yani ikimiz de artık Avrupa Birliği üyesi değiliz ama Atlantik'in, yani NATO'nun iki kanadını oluşturuyoruz. İngilizler ve Türkler. Bu anlamıyla İngiltere'nin Rusya'ya bakışında Türkiye çok çok önemli bir ülke. Çok kritik bir ülke. Bu yüzden de bakın mesela bir Amerikalı geldiğinde bütün gazetelerde görürsünüz. Onların bakanları bile gelse, Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı çok küçük yer alır. Bu çok ilginç bir şeydir. Çok önemli olmasına rağmen. Bu anlamda nispeten iyi ilişkilerimiz var. Fakat anlaşmazlık noktaları var. Bunlardan bir tanesi Doğu Akdeniz, Kıbrıs meselesi. Bir tanesi Irak-Suriye meselesi. İngiltere bu konularda bize daha esnek davranabilir. Ama bazı noktalarda Ruslarla ilgili sorun yüzünden de bu ortaklığı paylaşmayabilir. Bunlardan bir tanesi mesela Transkafkasya'dır. Kafkaslar meselesidir. Demin dediğim gibi e, Doğu Akdeniz Kıbrıs meselesidir. Pazarlığa tabidir. Ancak bir mesele daha var. Karadeniz. Amerika, İngiltere uzun yıllardır buraya girmeyi deniyorlar ve İngiltere bunun başını çekmek istiyor. İngilizlerin en çok arzu ettiği şey Karadeniz'e silahlı bir gücü sokabilmek. Bu hem Türkiye'nin hem Rusya'nın kırmızı çizgisi. Fakat bunlarda oyun bitmez. Bunun yolları, yöntemleri vardır. Montreux bizim için bu yüzden çok kıymetli. Rusya özelinde sadece bunu konuşuyorum.
İngiltere'nin Rusya'ya bakışında Türkiye'nin yeri neresidir dendiğinde birçok şey sayabiliriz ama birincisi Karadeniz. Peki Ukrayna'da herhangi bir sonuç çıktığında İngiltere-Rusya ilişkisinin değişeceğine ilişkin bir çıkarımda bulunabilir miyiz? Hayır, bulunamayız. İngiltere-Rusya ilişkisi ölümcül bir ilişki. Yani bundan Ukrayna Savaşı bugün bitsin, on yıl sonra da çok değişmeyecektir. Çünkü hani her ikisinin birbirine karşı, birbirine yönelik hem stratejik bakışları hem duygulanımları, belki bizim Türkiye Yunanistan ne kadar ilişkilerimiz iyi olursa olsun hep böyle bir mesafelidir ya, onu da aşan boyuttadır. Türkiye, Rusya, İngiltere açısından, yani bu bir üçgen değil ama hani bu üç ülke arasında değerlendirilmesi gereken yer Orta Doğu'dur. Orta Doğu'da da spesifik olarak şu anda dört konu üzerinden ilerleyebiliriz. Bunlardan bir tanesi Körfez ilişkileridir. Bu çok önemli bir konu. Çünkü İngiltere dünyada finansın merkezidir. Finansın merkezi olduğu için Körfez ülkeleriyle ilişkileri çok daha farklıdır. Yani Körfez ülkeleri bütün gelir kaynaklarını ağırlıklı olarak yeraltı kaynaklarından sağlarlar ama yatırımlarını ve paralarını İngiltere ve Amerika'da tutarlar. Finans sisteminin büyük kısmı da İngiltere'dedir. Bu yüzden İngiltere on yıllar içinde geliştirdiği bu ilişkiler nedeniyle bu paranın nasıl dağıtılacağına ilişkin bir politika güder. Bu politika Türkiye'nin ihtiyaçlarıyla ilintilidir. Bunu bu kadar söyleyeyim. İzleyicilerimiz de anlayacaktır. Yani Türkiye'nin İngiltere ile ilişkilerinin bir bölümü de ticari ekonomik ilişkilerdir ve bu ilişkileri de dengede tutmak arzusunu taşır. Dört bölüm söylemiştim. Birincisinin bu olmasının nedeni aynı zamanda hiyerarşik bir sıralamadır. İkincisi İsrail meselesiyle ortaya çıkan durumdur. Türkiye-İsrail ilişkilerinin bu Gazze nedeniyle geldiği nokta belli. Bir normalleşme sürecinin arayışından sonra geldi. Doğal olarak şu andan itibaren de Türk-İsrail ilişkilerinin uzun yıllar, hatta uzun on yıllar boyunca toparlanması zor görünüyor. Mümkün gözükmüyor. Fakat bu olay sırasında İngiltere'nin Amerika Birleşik Devletleri ile koyduğu tavır aynı zamanda Türkiye'yi rahatsız etmiştir. Şu iki sebepten dolayı. Birincisi uçak gemilerinin paydaşıdır ve o da demiştir ki bütün buradaki ülkelere, otomatik olarak Türkiye'de dahil, İsrail'e karışırsanız karşınızda beni bulursunuz. İki, bir yol açıldı biliyorsunuz. Sözde diyelim şimdilik. Sözde İsrail'deki, Gazze'dekilere yardım açısından bir yol kurulmaya çalıştı. Bu yolun Güney Kıbrıs üzerinden açılmış olması Türkiye'yi çok rahatsız etti ve Dışişleri Bakanlığı eliyle de bu ne, nasıl bir yoldur Allah Allah diye sorgulandı. üç ve dördüncü konularda Irak-Suriye meselesidir. Tarihi boyutu vardır, tarihi etkileri vardır. Şimdi Türkiye, yani bu aynı zamanda Türkiye'nin terörle mücadele öyküsüne denk düşer. Ee, önümüzdeki kısa dönemde, yani aylar içinde diye tahmin ediliyor, Türkiye'nin Irak'a yönelik bir harekatı başlayacak. Artı Suriye özelinde de bunun yansımalarının olacağı ve yeni bir gündemin ortaya geleceği, bir alt parantez olarak da bu kesinleşmedi ama o kadar çok söyleniyor ki, Batı'da Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak ve Suriye'den çekileceğine ilişkin bir efsane yayılmaya başladı. Bu efsane de fırsatını küçümsemek için kullanmıyorum. Olabilir. Çünkü yeni Amerikan politikasını bilmiyoruz. Biz bu söyleşiyi yaptığımızda daha, yani bu yıl içinde olacak ama Amerikan seçimine aylar var. Sonucundaki hangi kimin kazanacağını bilmiyoruz. Ama ola ki Trump kazansa mesela buradaki askerleri hala tutar mı bilmiyoruz. Kapattık. Fakat İngiltere'nin bu harekatlara, bu operasyonlara Irak ve Suriye özelinde nasıl bakacağına, yani harekatlardan çok buradaki dengelerin nasıl değişeceğini, gelişeceğine ilişkin e, okumaları, eylemleri, diplom, yani bir diplomasi yolu açma, daha doğrusu politikaları olacağını tahmin edebiliriz. Şu anki durum bu. Kafkasları da ayrıca konuşmak lazım ama zamanımız yettiği kadar diyelim. Esasında son dönem İngiltere-Türkiye ilişkileri, tırnak içinde söyleyelim, fena değil kıvamındadır. Bir, İngiltere Brexit'le Avrupa'dan ayrıldıktan sonra Türkiye Avrupa Birliği üyesi zaten değil. Bunun olacağına ilişkin bir kanaat Türk kamuoyunda da bulunmuyor.